Bediüzzaman Said Nursi, Risale-i Nur, İşârâtü'l-İ'câz, İfadetü'l-Meram. Kur'ân-ı Azîmüşşan, bütün zamanlarda gelip geçen nev-i beşerin tabakalarına, milletlerine ve fertlerine hitaben arş-ı âlâdan irad edilen ilahi ve şumullü bir nutuk ve umumi, Rabbani bir hitabe olduğu gibi, bilinmesi bir ferdin veya küçük bir cemaatin iktidarından hariç olan ve bilhassa bu zamanda dünya maddiyatına ait pek çok fenleri ve ilimleri camidir. Bu itibarla zamanca, mekanca, ihtisasça daire-i ihatası pek dar olan bir ferdin fehminden ve karihasından çıkan bir tefsir, bi hakkın Kur'ân-ı Azîmüşşan'a tefsir olamaz. Çünkü Kur'an'ın hitabına muhatap olan milletlerin, insanların ahvali ruhiyelerine ve maddiyatlarına cami bulunduğu ince fenlere, ilimlere bir fert, vakıf ve sahibi ihtisas olamaz ki ona göre bir tefsir yapabilsin. Hem bir ferdin mesleği ve meşrebi taassuptan hali olamaz ki hakaiki Kur'aniyeyi görsün, bir tarafane beyan etsin. Hem bir ferdin fehminden çıkan bir dava kendisine has olup, başkası o davanın kabulüne davet edilemez, meğer ki bir nevi icmaın tasdikine mazhar ola. Binaenaleyh, Kur'an'ın ince manalarının ve tefsirlerde dağınık bir surette bulunan mehasininin ve zamanın tecrübesiyle fennin keşfi sayesinde tecelli eden hakikatlerin tespitiyle her biri birkaç fende mütehassıs olmak üzere muhakkikini ulemadan yüksek bir heyetin tetkikatıyla, tahkikatıyla bir tefsirin yapılması lazımdır. Nitekim kanuni hükümlerin tanzim ve ittıradı bir ferdin fikrinden değil, yüksek bir heyetin nazarı dikkat ve tetkikatından geçmesi lazımdır ki, umumi bir emniyeti ve cumhur-u nas'ın itimadını kazanmak üzere millete karşı bir kefalet-i zımniye husule gelsin ve icma-ı millet hücceti elde edebilsin. Evet, Kur'an-ı Azimüşşan'ın müfessiri yüksek bir deha sahibi ve nafiz bir içtihada malik ve bir velayet-i kamileyi haiz bir zat olmalıdır.
Bilhassa bu zamanlarda bu şartlar ancak yüksek ve azim bir heyetin tesanüdüyle ve o heyetin telahuku efkarından ve ruhlarının tenasübüyle birbirine yardım etmesinden ve hürriyeti fikirlerinden ve taassuplarından azade olarak tam ihlaslarından doğan dahi bir şahsı manevide bulunur. İşte Kur'an'ı ancak böyle bir şahsı manevi tefsir edebilir. Çünkü cüzde bulunmayan külde bulunur. Kaidesine binaen her fertte bulunmayan bu gibi şartlar heyette bulunur. Böyle bir heyetin zuhurunu çoktan beri bekliyorken, hissi kablel vuku kabilinden olarak memleketi yıkıp yakacak büyük bir zelzelenin arefesinde bulunduğumuz zihne geldi. Evet, Van'da Hor Hor medresemizin damında esnai derste büyük bir zelzelenin gelmekte olduğunu söyledi. Hakikaten söylediği gibi az bir zaman sonra harbi umumi başladı. Bir şey tamamıyla elde edilemediği takdirde o şeyi tamamıyla terk etmek caiz değildir. Kaidesine binaen aciz ve kusurumla beraber Kur'an'ın bazı hakikatleriyle nazmındaki icazına dair bazı işaretleri tek başıma kaydetmeye başladım. Fakat birinci Harbi Umumi'nin patlamasıyla Erzurum'un Pasinler dağ ve derelerine düştük. O kıyametlerde, o dağ ve tepelerde fırsat buldukça kalbime gelenleri birbirine uymayan ibarelerle o dehşetli ve muhtelif hallerde yazıyordum. O zamanlarda o gibi yerlerde müracaat edilecek tefsirlerin, kitapların bulunması mümkün olmadığından yazdıklarım yalnız sünühat-ı kalbiyemden ibaret kaldı. Şu sünühatım eğer tefsirlere muvafık ise nurun ala nur, şayet muhalif cihetleri varsa benim kusurlarıma atfedilebilir. Evet, tashihe muhtaç yerleri vardır. Fakat hattı harpte büyük bir ihlasla şehitler arasında yazılıp giydirilen o yırtık ibarelerin tebdiline, şehitlerin kan ve elbiselerinin tebdiline cevaz verilmediği gibi cevaz veremedim ve kalbim razı olmadı. Şimdi de razı değildir. Çünkü o zamandaki ihlas ve hulusu şimdi bulamıyorum. Maahaza, kaleme aldığım şu İşaretül İcaz adlı eserimi hakiki bir tefsir niyetiyle yapmadım. Ancak ulema-i İslam'dan ehli tahkikin takdirlerine mazhar olduğu takdirde uzak bir istikbalde yapılacak yüksek bir tefsire bir örnek ve bir mehaz olmak üzere o zamanların insanlarına bir yadigar maksadıyla yaptım.